Boncuk koş koş koş. Uç kızım uç uç. Evet. Çocuklar merhaba, size mama getirdim. Mama vereceğim. Şunun ağzını bir açabilir misin? Sana zahmet. Bir dakika. Gel. Gel Boncuk gel. Bu kadar koşmana karşılık artık bu işlere el attık. Gel. Gel mamanı ye. Gel güzel surat. Sana da vereyim gel. Al. Al gel. Hadi bu kadar koştunuz. Koşu yaptınız. Karşılığını alın bari. Boncuk kendine arkadaş yapmışsın. He? Arkadaşını da bugün koşturdun. Duydun mu? Hadi ye. Güzel surat. Afiyet olsun sana.